İrfan! İrfan sen gel bu tarafa ya. Ya bunu çağır çocuğu ya.
Ya şu binada ses geliyor.
Ya onda da geliyor, bunda da geliyor. Bak bu çökmüş. O kapı niye çöküyor? O kapı açılmıyor, neden açılmıyor?
Yok, kolon basmış.
Yani işte baskı yapmış, o kolonu yatırmış. Onu yatırmış işte, Allah esirgesin.
İki bir de o çöktüğü zaman bunun duvarı da yıkılır.
İşte o sıkıntı o.
Boşaltın ya şurayı, boşaltın ya.
Büyük ihtimal öğlenki depremde yine sıkıntı oldu. Evet, şu an ambulanslar falan da geldi. Bir tane vatandaşımız mahsur kaldı, onu çıkartmaya çalışıyoruz. Hatta bina... Vurmayın! Vurma! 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 Duvar yıkılıyor!
Vurma!
Duvar yıkılıyor, vurma ya! Ya kesme yaptılar, kesme.
Biraz önce buradan bir tır geçti, tırın geçmesiyle bir bina yıkıldı. Yan binada da bir...
Ya biz de arkadaşlar çok fazla girmeyin. Binanın öne doğru yatma durumu var. Çok girmeyin.
İtfaiye geldi daha. Gel şuraya.
Şu an sıkıntı var.
Tamam kardeş, itfaiye.
İrfan, İrfan.
Oraya gelsek, oraya gelsek. Hala burada.
Tamam, alırsın. Sen nereye gideceksin? Gel buraya.
Hadi gel arka tarafa gidelim, arka tarafa gidelim abi.
Ha kesecek, kesme, kesme. Tamam, keserek çıkartırsın, keserek.
Arabaya yürü.
Keserek çıkartırsın.
Girmez, araba girmez.
Tabii.
Araba arkada, balkonda olanlar varmış. Yo yo. İtfaiye oraya gidiyor. Oraya gidiyor, oraya.
Arka tarafta kapı var mı?
Balkonda olanlar varmış, balkona çıkmışlar.
Şurada mı? Yıkılan evde mi? Bundan mı?
Var mı inşallah?
Yok. Balkonda varmış.
İki binada da ses var.
Abi yatıyor bak, açılmaya başladı bak. İbrahim, İbrahim bak açılmaya başladı, açılmaya başladı bak.
Öyle mi?
Açılmaya başladı tabi. Açılmaya başladı. Bina açılmaya bak, şu bina açılmaya başladı. Bak şu bina açılmaya başladı.
İrfan abi.
Oğlum bina açılmaya başladı. Gel tarafa. Gel tarafa bak, bina açılmaya başladı. Bina açılmaya başladı.
Tamam dur. Abi sakin ol. Milletin gözüne korku satmayın.
Ya oğlum bak gelen kornaya bak ya.
Şu an sıkıntı var. Ya şu bina açıldı bak, ilk geldiğimizde böyle değildi. Bak o bina açılmaya başladı. Aynen aynen, o açılmaya başladı.
Bak sıkıntı bu yandaki evde de birileri var. Uğraşır mesela. Ev hareket ediyor.
Evet şu an sıkıntı çok büyük. Hatta binada açılma var. Şu binada açılma başladı.
Baba! Baba!
Bak o binanın altında bir
Baba! Baba!
Şu an büyük sıkıntı var. Halen içeridekilerini çıkartamadılar. Kapı açılmıyor. Baskı yaptığı için kapı açılmadı. İçeride insanlar kaldı. Onları çıkartmaya çalışıyorlar.
Ama çok yakın durmayın kardeş.
Ya o sıkıntı kardeş zaten açım.
Ama çok yakın durma la, çok yakın durma baba.
İbrahim. Şu an sıkıntı var. Halen çıkartamadılar.
Böyle çıkardılar.
İçeride mi? Kapıdakini çıkarttılar mı?
Çocuk çıktı da.
Çıktı mı?
Ha, o çıktı.
Abi şu bina var ya.
Büyük ihtimal öğlenki 3.5 şiddetindeki depremde yine sıkıntı yaşandı. Ve şiddetli bir arabanın geçmesi sonucu bir kamyon geçti. Kamyon geçtikten sonra bina çöktü ve sağdaki soldaki binada da çatırtı geliyor zaten.
Oraya gittiler bak.
Evet, şu an sağdaki soldaki, şu an ambulans arka tarafa geçti. Arka tarafta indirilecek insanlar var.
Adam Allah'tan geçti gitti.
Şu an ambulanslar bitişik apartmandaki kişileri arkadan indirmeye çalışıyor. Yaklaşmayın, şu bina açıldı. Şimdi vatandaşlarımızı çıkartmaya çalışıyorlar. Sorun var. Şu an merdivenle balkonla mahsur kalan vatandaşları indirmeye çalışıyorlar.
Hasar mıydı lan? Hasara niye girmişler? Canı sağ olsun.
Vatandaşı ikna edemediler. Arkadan geçmeye başladı zaten.
Farkına varan varmış, biz varamadık.
Vatandaşı ikna edemediler. Arkadan geçmeye başladı zaten.
Bu şehirde her şey başıboş. Hiç kimse ne bir yetkili önlem alıyor, ne bir sahip çıkan var kardeşim. Yazık ya. İlla ki insanlar öldükten sonra mı önlem alacaksınız? Şu an bir tanesini çıkardılar. Evet. Şu an bir kişiyi çıkardılar. Şu an bir kişi çıkartıldı. Ve içeride yine birileri daha var. Onları da çıkartmaya çalışıyorlar. Siz de çok girmeyin, çok girmeyin. İşte binaların halini görüyorsunuz. Şu binalarda hiç önlem alınmadan. Evet, Malatya hafif hasarlı diyen yetkililere burada sesleniyoruz. Evet, Malatya hafif hasarlı gördüğünüz gibi halen yıkılmaya devam ediyor. Şu bina sıkıntılı, yandaki bina sıkıntılı. Hatta sesler geliyor. Şu an içeride çıkartılmaya çalışıyor. Bir kişi var içeride, içeride bir kişi var. Bir teyze var, bir de çocuğu var. Ha, çıkarttılar, çıkarttılar. Orada kadın inmedi işte, o kadını şimdi indirdiler. Ha, burada indiriyorlar. Evet, bir kişi. Ambulans! Sedye, sedye. Zaten binalar sıkıntılı şu an. Evet, bir tanesini daha çıkardılar şu an. Bir kişi daha içeride. İki kişi olduğu söyleniyor şu an içeride. Abla, abla çok girme bak. Çok girme. Üzerinize bir şey. Kardeş sen de gel kardeş. Ne olur ne olmaz. Çok girme. Bina sıkıntı zaten, ses geliyor binadan. Burası Sıtmapınarı. Hasan Bey'e çıkan cadde. Evet, ağır hasarlı binalar. Hiçbir önlem alınmıyor. Büyük ihtimal dediğimiz gibi akşam öğlen saat 1 13.44 gibi olan artçıdan dolayı sanki yıkıldı. İşte Bir tanesi de şu an içeride çıkartılmaya çalışıyor. Kapı sıkıştığı için çıkmıyor. Evet, çıkartılıyor şu an. Yine tekrarlıyoruz işte Malatya hafif hasarlı, evet. Hafif hasarlı diyenlere burada sesleniyoruz. Halen yıkılmaya devam ediyor Malatya. Evet.
O da kendi kendine
Evet, halen yıkılmaya devam ediyoruz.
hiç hasarımız, hiçbir zararımız da yok.
Ve şu an evet Malatya hasarsız deniyor. Halen yıkılmaya devam ediyoruz işte. Bütün Türkiye görsün, hatta dünya görsün şu halimizi. Yazıklar olsun sizlere.
Evliyaların, mübarek insanların olduğu memlekette hiçbir şey olur mu?
Yok, yazıklar olsun. Yazıklar olsun sizlere.
Ha bak, çek çek, binanın girişini çek.
Ha gitti gitti bak. Evet, çıkartıyoruz bak şu an bir kişiler. Bir teyze çıkarttık. Son teyzemizi de çıkarttık herhalde. Herhalde kimse kalmadı şu an. Şu an kimse kalmadı. Evet, şu ilerideki binalar da sıkıntılı. Ses geliyor halen onlarda. Ve şu anda teyze bin de bin ya bin. Teyze bin hele. Ha burada bin. Tamam teyze tamam.
Arka tarafta. Orada sağlamda onlar.
Çok girme. Çok girme abi. Diğer binada sıkıntı, çok girme. İşte teyzeyi çıkardılar.
Abi ne yapsın?
Evet evet. Aynen aynen.
Bu hangi aracın?
Çok girme. Ha, sen de çek ileri ileri. Bu abla binalar sıkıntılı geçin. Binalar sıkıntılı geçin. Burada durmayın. Burada durmayın. Biraz daha gir abla. Çıkardı çıkardı çıkardı. Çıktı. Fazla girmeyin. Buraya fazla girmeyin.
Arkadaşlar şöyle biraz boşaltalım.
Şu an 3 tane vatandaşımız sağ çıkartıldı. Ama şu anki bu bölgedeki şu binaların 3'ü de 4'ü de sıkıntılı. Evet, her gün kelle koltukta. Vatandaş normalleşmeye çalışıyor ama normal değil. Evet, Malatya normal değil. Burada sesleniyoruz ve bağırıyoruz. Malatya az hasarlı değil. Bağırıyoruz ha, haykırıyoruz. Malatya hasarlı, az hasarlı değil. Bağırıyoruz, hasarlı değil. Görüyorsun şu halimizi.
2'ye çeyrek kala. 3.5.
Evet. Bütün yetkililere, bütün siyasilere burada sesleniyoruz. Malatya az hasarlı diyen o yetkililerin Allah belasını versin. Evet, az hasarlıyız. Görüyorsunuz işte. Görüyorsunuz işte, şu halimize bakın. Ve şu binaların komple hepsi şu an ses geliyor, çatırtı geliyor binalarda. Ve vatandaşlar bu binaların içine giriyor.
Polis geçiyor buradan. Ekip arabası. Binadan dedi ses geliyor, gelmeyin dedi.
Evet.
Ama
Şu an 3 tane vatandaşımızı sağa çıkardık.
Biz şu tarafa kaçtık. Toz duman. Şu apartmanı çıkarttık. Arkaya gittik.
Amcam içindeydi. Amcayı sağa çıkardılar. Şu an onunla bilgi alıyoruz söylüyor. Şu karşıdaki binada sıkıntılı zaten. Evet. Şu an güvenlik alındı. Ama ne zaman, nereye kadar bilemiyoruz.
Teyze şekerin varsa bir ambulansa görün istersen.
Ama şu an bak burada da güvenlik zafiyeti var. Herkes binaların altına duruyor. İtfaiye ekipleri, polisler, akut kurtarma ekipleri hepsi. Aslında hata var şu an. Şu an sıkıntı var. Şu anda çok büyük bir güvenlik zafiyeti var. Evet. Şu yan iki binada da sıkıntı var. Ondan dolayı da dikkat edilmesi lazım. Şu bina biraz önce zaten açılıma başladı zaten binada tekrar.